Şehrin içinde herkesin düz gideceğini düşündüğü tır şoförü, usta ve kıvrak bir manevrayla her tır şoförünün cesaret edemeyeceği bir ustalıkla tırı sağa döndürmüştür. Kırmızı ışıkta bekleyen araçlarsa usta şoförün bu hareketi sonucunda kısa bir şaşkınlık yaşar. Bu kamyon şoförü ise kamyonla ilgili tüm becerilerini adeta konuşturmakta. Tarlada bulunan dev pamuk çuvallarını yatay bir şekilde kamyona yükleyen şoför, sonra onları dik bir şekilde kamyondan çıkartıp tekrardan dik bir şekilde kamyonuna yüklemiş. Tüm bunların sonundaysa bize de şoförü tebrik etmekten başka bir şey kalmıyor. Böylesine dar ve engebeli bir yolda normal otomobillerle bile geri geri gitmek çok zorken bu usta tır şoförü arkasında yüklü odunlarla birlikte uzun tırı büyük bir soğukkanlılık ve ustalıkla dar ve engebeli yolda geri geri götürmekte. Eminiz ki Türkiye'de de buna benzer pek çok şoför bulunmaktadır. Uçurum kenarında dar ve virajlı bir yolda, üstelik yağmurlu bir havada araç kullanmaya cesaret edebilir misiniz? Muhtemelen birçoğunuz buna cesaret edemeyecektir. Ancak videodaki bu cesur adam uzun tırıyla daracık virajdan korkusuzca geçmeyi başarabilmiş. Hem de önündeki dik uçuruma ve yağmurlu havaya rağmen. Bu tır şoförü ise yaptığı bu hareketle gerçekten de ağzımızı açık bıraktı. Bu oldukça mükemmel bir refleks ve gerçekten de süper bir manevra. Normal araçla bile park etmek ustalık ve tecrübe gerektirirken bu tır şoförü muhtemelen yılların vermiş olduğu tecrübeyle ve küçük de bir matematik hesabıyla tırı arkadaki yükleme garajının içerisine tam olarak denk getirmiş. Bu tır şoförü ise römorku olmadan yolda ilerlemekte ancak yolların buzlu olması sebebiyle de sürekli kayıyor. Fakat bu durum şoförün hız yapmasına engel değilmiş gibi gözükmekte.
Sürekli lüks spor araçların veya ülkemizde de Şahin Doğan gibi araçların patinaj çekmesine alışık olduğumuzdan bu römorksuz tırın patinaj çekmesi çoğunuzu şaşırtabilir. Trafiğe kapalı alanda yapılan bu şov sizce de çok etkileyici değil mi? Yine trafiğe kapalı bir şovda çekilen bu görüntüler hem oradaki hem de ekran başındaki izleyenleri oldukça eğlendirmiş. Tır şoförünün patinaj çekmesi ve yolda sekiz çizmesi eminiz ki birçok usta şoförü kıskandırmıştır. Toplumda var olan kadınlar araba kullanamaz algısını yerle bir eden bu tır şoförü gerçekten de tüm erkeklere manevra nasıl yapılır adeta ders vermiş. Bize de bu kadını tebrik etmekten başka bir şey kalmamakta.